Merhaba arkadaşlar, herkese günaydınlar olsun. Bugün günlerde cumartesi, haftanın son iş günü diyeyim. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Arkadaşlar bugün böyle Normal bir kahvaltı hazırladım. Bir değişiklik yaptım. Normalde reçel koymam sofraya. Bugün reçel çıkardım. Çilek reçeli, kayısı, ayva reçeli ve yumurtalı ekmek yaptım yine. Ekmek ısıttım. Tuzlu yoğurt kavurdum. Yumurta yaptım. Arkadaşlar masamdaki her şey doğaldır. Bana ait. Kendim yapmışım. Peynirlerimi kendim yapmışım. Reçeller bana ait. Zeytinler bana ait. Kendim yapmışım. Tuzlu yoğurt bana ait. Sadece yumurta ve domates dışarıdan alma arkadaşlar. Geri her şey bana aittir. Gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar. Bugün misafirimiz var. Oğlumun arkadaşı var. Böyle bir kahvaltı sofrası hazırladım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Çocuklar kahvaltı hazır. Buyurun gelin. Hadi yavru kuşlarım gelin, kahvaltınız hazır. Hiç kimse de ses çıkmıyor arkadaşlar.